Bakalım bu sefer bizleri neler bekliyor? Karşı tarafta Melisa var. Bizim için sıkıntı ama benim için değil. Neden? Benim ultim ona her türlü işliyor. Ve bir de Amon var. Benim için gerçekten çok sıkıntı. Sadece benim için ya. Bizim takımdan diğerlerine çok fazla hasar vuramaz. Çünkü en kırılgan şampiyon benim. Bana tek atacak. Vale de bir büyücü. Amon da bir büyücü. Çok sıkıntı. İkisi de tek atma potansiyeli çok yüksek karakter. Tigreal tuttuğu zaman zaten Melisa'nın, Chu'nun avı olacağız ya. Ama bizim de elimiz boş değil tabii ki. Karakterler çok güzel çektik. Johnson'ın içine binersek, yani arabanın içine binersek güvende oluruz. Bu mükemmel olacaktır. Takım bilmiyor video çektiğimizi kimlerle girdik diye sorarsanız Kerry ve Kadita. Hadi bakalım neler bekliyor bizi. Kadita da güzel bir şampiyon bu arada. Mid'in kontrolünü tamamen ele geçirir. Her türlü üstün olur Vale'den. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Abi öldürdük mü? Lan bir an öldürdük sandım. Güzel gidiyorduk. Neyse tanklarını geri düşürdük. Artık gelip de böyle hemen elin kolunu sallaya sallaya çalamaz. Bekliyorum, çalamaz. Evet ama ben gidip de hemen ormanı çalmaz mıyım onun? Çok basitinden çalıyordum. Neyse ki sorun değil abi. Gelin kırmızıyı alalım, baskın yapalım. Nasıl olsa tanklarını düşürdük zaten. Gel kardeşim, öyle kolay değil üzerimize oynamak. Demek öyle ha. Ben de sağ gösterip sol vururum. Sen kaçıyorsun ha. Belki de öyle sanıyorsun. Kaçtığını falan sanıyorsun. Olamaz mı? Abi bu sefer sıkıntıya bindik. Çok fena toplanıyorlar baksanıza. Her yerden bizi tutmanın çabasındalar. Ve bir sıkıntıya bindiğimiz için 2'de 2 attılar. 3'te 3 geliyor. Geldi. 4 kişi birden oldular. Mübarek. Çok sıkıntıydı. Çok geri düştük. Bu hatayı bir daha yapmayız. Sorun değil. En başta ölmemiz çok güzel çünkü kendilerine çok fazla güvenecekler ve hata yapma potansiyeli çok yüksek olacak rakibin. Mutsuzluk. Ya abicim senin ismin neden böyle ya? Moralimizi düşürme be kardeşim. Neyse güzel bir Johnson oyuncusun. Sen 4 severli oldu mu? İşte o zaman onlar görecek bakalım. Sen hele bir 4 sevel ol. Seninle çok güzel işler yaparız. Kadita da öyle. Çok feci vurur sayende. Ve Esmeralda'mız var abi. Ne yapıyorsun sen? 4 sevel değilsin değil mi? Zorlamayalım lütfen. Adam 4 sevel oldu. Kaçar mı? Kaçamaz mı? Orasını ben bilemem. Şu an ne olmakta? Bir şey yapamazdım. Bir şey yapamazdım. Çok ansızın yakaladılar. Ya çok kötü başladık ama her kötü başlangıcın iyi bir bitişi vardır. Bu yüzden çok emek vereceğiz, çabalayacağız derken Amon 5-0-1 ha demek öyle ha.
Tamam kardeşim, arabamız 4 oldu. Beni bekle. Araba ne yapıyorsun kanka? Eyvallah da çalabileceğiz mi ki? Çaldık vallahi. Vallahi çaldık. Buradan bayağı yükseliriz ama şöyle hemen geri çıkayım. Çünkü sen geri oynayacaksın. Ben de hatanızı buldum ve sizi yok etmek için oradaydım. Gün gelir devran döner kardeşim. Sen başta bizi dövdüğünü falan sanıyordun değil mi? Artık sıra bizde. Hepiniz gelin abi, hepiniz. Ama sen sıkıntı yaratacaksın bayağı. Oh, güzel kaçtım. Johnson benimle demiş. Evet, Kadisa ile yaparsan daha güzel olur kombonu. Üzerime oynamanızı sağladım ve 2-3 tane yedim kuleden alt tarafı ama bu sayede ben seni kestim. Ve başka rakibin hatalarını çok bekleyelim. Hatta bir daha. Oo, güzel. Çok güzel yakaladınız. Hemen gelmez miyim? Ultim de geldi. Her şeyin bir vakti vardır derler ya. Aynen de öyle oldu. Gel bakalım. Güzel insan. Gel bakayım buraya. Of, keserdim kesmesine de abi öyle bir anda yakaladınız ki beni. Ya Melisa, senin ultini tamam geçtim ama bu sefer de Vale'in özelliği var. O da alan hasarı vuruyor. Ya başlarda gerçekten erken oyunda rakip ne yalan söyleyeyim çok güçlü. Bakın her karakteri ayrı ayrı güçlü. Melisa da oyunun başlarında güçlü bir aşamada ama kardeşimiz yanlış itemi aldığı için ya kardeşim güzel insan bozulma tırpanı ne? Bir umutsuzluk alsan daha iyi iş yapardın. Bunu sen de iyi biliyorsun. Git fırtına al kardeşim. Bir de sen ilham almışsın. Fırtına niye almıyorsun peki? Neyse dostum, bilmiyorsun galiba oynamayı. Neyse ben geldim. Hemen geldim ve artık yok etme vakti gelmişti. Senin ultin kurtarmaz abi artık. Hatta onu da kurtarmaz da ama onu gördüm. Hemen kaçtım. Amon yeteneklerini attı. Ben de geldim ama kesebilecek miyiz? O muamela. Birini keserim ama daha fazlası gelmeyebilir. Abi Melisa sen nereden yetişiyorsun ya? Şu Melisa'nın vurduğu hasara bakın. Abi 12, 1, 3. Amon'a karşı herkes nasıl bu kadar hızlı bir şekilde ölüyor? Anlamış değilim. Ya tamam, Amon çok güçlü bir karakter. Muhtemelen biz başta bir hata yaptık ya. Oradan çok faydalandılar. Devam ettiler. Devamı geldi. Ama Amon istediğin kadar güçlen. Sen bir kişiye odaklanıyorsun. Ben herkese... Yo, ben aslında 2-3 kişiye ya. Senin ultin bir kişiye odaklanırken benim ultim 2-3 kişiye, 4 kişiye güzel bir şekilde odaklanıyor. Bu güzel bir şey. Oraya geldim biliyor musun? Hemen abi hiç tehlikeye atmak istemiyorum. Alacağım abi. Amon yok ya. Hemen hızlı bir şekilde alayım. Bari takımı şöyle yücelteyim ya. Sonra ne yaparsak yaparız dostlar. Kaplumbağa alalım da. Güzel oldu. Hemen geliyorum. Hemen yetiştim.
Veil mutlaka oynayacaktır. Ben o Veil'i bilmez miyim? Kardeşim sen var ya sen. Sen yok mu sen? Güzel. Gel kardeşim, sen de bir hata yapmışsın duyduğuma göre, hem de hatanın kralını yapmışsın be. Of, Esmeralda'da kalması çok mükemmel oldu. Esmeralda'mız kaç kill'di şu an? 5-1-0. Mükemmelsin kardeşim. Senin sayende iki tank varmış gibisine oynayabileceğiz bu oyunu. Bakayım ne iteme çıkıyorsun peki? Güzel tank itemleri hoşuma gitti. Amon artık senin de sıran geldi. Gel kardeşim bir seninle teke tek atalım ha. Heh. Ama ultini alamadım ben senin. O şöyle oynar mı diye bakıyorum da. Onu yok etmemi bekliyor galiba Amon. O çalacaksa yerim onu. Aha buradaymış. Ya kardeşim bir kaçarsın iki kaçarsın. Üçüncü de benim elime yakalanırsın kardeşim. Bunu bilmiyor muydun? Gel kardeşim istersen. Hemen ben seni şöyle bir eve göndereyim. Sen madem gelmek istedin ama ultini aldığım. Oha abi senin ulti ne vuruyor? Tabi abi o kadar itemle ben de tek atarım. Son anda bir can alması onu hayata tuttu öyle desek. Ama ne kadar hayatta tutarsa tutsun. Ben geldiğim zaman hemen tek yiyip evine göndereceğim seni çocuk. Bu işler böyle. El mi yaman, ben mi yaman? Sen yeter ki benim tuzağıma düşme. Şimdi gördüm ben seni. Sen orada dur, yeteneğini kullan. Ben de hemen aradan hop lüp diye gireyim. Ve sen fiskeyle kurtardın ya. Ya gerçekten ya olmadı bu. Neyse ki bizim takım mükemmel bir şekilde seni yakaladı. Zorlu bir maç oluyor ya. Çünkü karşı tarafta çok sıkıntılı karakterler var. İyi ki bunları erkenden ölmüşüz. Yoksa oyun sonu bir ölmemize oyun bitebilirmiş. Çünkü çok sıkıntılı karakterler ya. Dostum sen boşuna mı ulti attın? 5 saniye sonra görüşelim mi seninle? Melisa seni beklemekteyim. Amon da buraya gelmekte. Güzel. Amon? Neredesin evladım? Buradasın ha. Bana kullanacak yeteneğini anladım ben. Ama o kullanmadan ben ona bir gitsem, üzerine uçsam, sonra zaten hemen kaçarım çok basit bir şekilde. Mutlaka oynamam gerekecekti. Amon'un oynama potansiyeli çok yüksek. Potansiyel. Bak görüyorsun. Aga be, bende kalıyordu o kill. Hemen zaten abi beni öldüremezsin sen. Şu an beni çektin sadece biliyorsun değil mi? Ama sen öldürürsün. Nereden geldin sen ya? Vayne ne kadar hızlı bir şampiyon ya. Lord'a girdiğin iyi oldu. Ben de vaktini kolluyordum. Tamamdır. Aldık abiler dostlar merak etmeyin. Hatta rakip hemen şuradadır. Aa nasıl yoksun sen?
Nerede bu Amon? Abi Amon'u görmemek çok büyük bir sıkıntı ya. Pusuyorsun galiba ha? Aa, Amon birini kesti. Tamam, bu benim işime gelir. Lan oğlum ne yapıyorsunuz lan burada? Ayıp, ayıp lan. Hayır hayır hayır, kaç kaç kaç. Yeteneğini aldım. Çok güzel oldu be. Şu an çok elimi kolumu sallaya sallaya rahatlıkla girebilirim demektir. Ama şöyle bir ulti atmam lazım. Yoksa ben bunlardan kurtulamam. Gel güzel insan gel. 3, 2, 1. Bu işin sporunu biliyoruz abi. Amon, Amon. Öyle başlarda tek atarsın ya. Sen bir de beni oyun sonu gör. Ama göremeyeceksin galiba. Oyun çok hızlı bitiyor ve seni yakalamışım. Ya sen niye kaçıyorsun? Neyse oyunu bitirelim. Çok değişik bir maçtı. Tuhaf bir maçtı. 7-6-8 ortalama bir skorla oyunu kazanmak da varmış derken orada kuleye vurma fırsatım vardı. Ve ben bunu neden teptim? Neyse abi, adamların kulesini alalım bir tane daha. Ya biraz daha kill alalım ya. 10 kill falan olsun derken oyun bitti ya. Neyse bugünün maçı da böyleymiş. Her gün her gün video atmak kolay değil gençler. Her oyun iyi oynayacağım diye bir şey yok. Her oyun kazanacağız diye bir şey yok ama kazanıyoruz. Güzel oldu. Perşembe 19.00. EJDER YouTube. Haberi de verdik. Herkese bilgilendirdik. Bu rakibe karşı kazanmak zordu. Çünkü kitle kontrol oranları çok yüksek. Bir Amon'da yok ama Amon'da da dehşet bir hasar var. 18-6-5 MVP aldı kendisi.